Rivayetlere göre bir gün İbrahim Ethem Hazretleri böyle çölde giderken kalp gözü bir açılır ve gökten aşağı doğru böyle nurani varlıkların indiğini görür. Bir tanesine der ki Allah aşkına nedir o elinde bulundurduğun şey nedir diye sorar. O da der ki Allah aşkına deyince ben de sana söyleyeyim. Bu Cenab-ı Hakk'ın, Cenab-ı Hakk'ı sevenlerin listesidir der. O zaman sana bir soru daha soracağım der. Yine Allah aşkına bana söyle diyor. Ben o listede ismim var mıdır der. Der ki baktım listede senin ismin yoktur. İbrahim Ethem Hazretleri hüngür hüngür ağlar. Allah'ım ben tacı tahtı bıraktım. Dünyayı elimin tersiyle ittim. Bana seni gerek seni dercesine döndüm dolaşıyorum. Ne olur sevgililer listesine beni de katıver der. O nurani varlık tekrar ona gözükür. Der ki Cenab-ı Hak buyuruyor ki beni sevenlerin listesinde yoksa da benim sevdiklerimin listesinde vardır. Şimdi seveceksin, sevileceksin. Mutlaka Cenab-ı Hakk'ın sevdiklerin listesine bir girmek lazım. Rabbim hepimize nasip eylesin.